Fırınımı açıyorum ve size kendi atölyemizde tasarlayıp ürettiğimiz fırın kontrol cihazımızın dokunmatik olanını anlatıyorum. Adı üstünde dokunmatik, hepimizin telefonlardan aşina olduğu bir cihaz. Fırının ekranına bastığımda 5 program seçeneği geliyor. Bu cihazımızda her bir programa 15 adım yükleyebilirsiniz. Yani 15 adımlı 5 program yüklemeye sahip bir cihaz bu. Biz genelde tavlama fırınlarında tercih edildiği için ilk iki programı yükleyip de gönderiyoruz size. Birinci program sizin Efetre ile çalışacağınız program. Çalıştıra bastığınızda direkt çalıştırabilirsiniz ama ben şimdi programı tanıtmak istediğim için ayarla kısmına gelip programı size okumak istiyorum. Neymiş? 6 adımlı bir program yazmışız burada. 15 adımın 15'ini de kullanmamışız çünkü ihtiyacımız yok. Sol oka basıyorum ve programı okumaya başlıyorum. Birinci adım 480 dereceye sabit değerli adım. Yani çıkabildiğin kadar hızlı çık ve beni orada bekle diyorum. Ne zamana kadar fırın beni orada bekliyor? Ben SDA'yı iptal edene kadar. SDA'yı iptal ettikten sonra fırın diğer kalan 5 adıma kendisi otomatik olarak gidiyor. Tavlama işlemini yapıp kendini kapatıyor. Şimdi okumak için sol oka basıyorum. 480'de 5 dakika bekle. 455'e 1,5 saatte düş. 420'ye 30 dakikada düş. 300'e 30 dakika, 1,5 saatte düş. 80'e 3 saatte düş diye 5 adımımı tamamlıyorum. Tekrar buraya geldiğim zaman bana soruyor. Çalıştırma, ayarlama. Çalıştır diyorum. Ve birinci programı okuduğum, az önce okuduğum birinci programı çalıştırmaya başlıyor. Neymiş? Birinci adımda 16 derecede. Nereye varması gerekiyor? 480'e varmaya gerekiyor. Şimdi fırınımın 480'e varmasını bekliyorum ve 480'e vardığım zaman bunu nasıl iptal edip diğer adımlara geçtiğini görmek için bekliyorum. Fırınım 480 dereceye geldi. Böyle bir iki kapağını açıp kapattığım için şöyle içi sıcak görebilirsiniz. 1-2 derece sapmalar olabiliyor. Ama ben şu anda fırınımın 480 derecede içinin dolu ve benim çalışmamın tamamlandığını varsayarak bu adımı sonlandırıyorum. Burada gördüğünüz gibi SDA sonlandır yazar. SDA'yı sonlandır yaptığım zaman bana soru soruyor. SDA'yı sonlandırmak istediğine emin misin? Evet, eminim. Ve şu anda SDA sonlandı. Bu artık kendisi ikinci, üçüncü adımlara geçecek. Tamamen programı sonlandırmak istediğimde de burayı basıyorum. Yani SDA'yı sonlandırda programı sonlandırmak iki farklı şey. SDA'yı sonlandır dediğimde birinci programa 480 dereceye kadar çık, beni bekle adımını sonlandırıp onun ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı adımlara çıkıp programı tamamlaması için ona yol veriyorum. Programı tamamla dediğim zamansa programı tamamen kapatıyorum.
Ana menüye dönüyorum. Tekrar bakıyorum. İkinci programım neymiş benim? İkinci programımı okumak için giriyorum. 5 adımlık bir programım varmış. Sizin yine yumuşak camla daha önceden yaptığınız işleri fırının içine soğuk olarak koyuyorsunuz. Fırınınız 480 dereceye 40 dakikada çıkıyor. Bu derecede 5 dakika sizi bekliyor ve daha sonra tavlama adımları olan bu 3 adımda tamamlayıp kendi yakımını soğutma fazında tamamlıyor. Bu programda, ikinci programda herhangi bir şey yapmanıza gerek yok. Daha önceden yaptığınız işler varsa dediğim gibi fırının içine koyuyorsunuz. Çalıştır butonuna bastığınızda bu kendisi soğuk olan cam ürünlerinizi yavaş yavaş 480 dereceye getirip tavlama adımlarını tamamlayarak kendisi tavlama sürecini tamamlıyor. Sizin cihaza herhangi bir müdahale etmenize gerek yok.